Merhabalar, ben ortodonti uzmanı İbrahim Ayberk Yelken. Ee, Özel Denta Samsun Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda ortodonti uzmanı olarak çalışmaktayım. Ee, ortodonti nedir? Toplumumuzda geçmiş yıllara nazaran daha fazla bilinen bir dal ama yine de diş hekimliğinin bu uzman dalı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ortodonti kelime anlamı olarak düzgün diş anlamına gelmektedir. Ee, geçmiş yıllardan beri dişlerin düzgün sıralanmasıyla ilgilenen bu bilim dalı aslında son dönemde biraz daha sadece dişlerle değil çenelerin ve yüzün düzgün bir ilişki içerisinde olmasını araştıran bir bilim dalı haline gelmiştir. Bu yüzden ortodonti ve çene yüz ortopedisi şeklinde de ifade edilebilmektedir. Çene yüz ortopedisi kısmı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bazen çenelerde ilerilik ve gerilik durumları olabilmekte. Bu durumlarda neler uygulayabiliyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çenelerinde ilerilik veya gerilik olan bireyler, büyüme gelişim dönemindeki gençler veya çocuklarsa onlara çenelerin büyümesini yönlendirebilecek bir takım tedaviler yapabiliyoruz. Daha sonraki yaşlarda ise eğer bu dönemi kaçırdıysak erişkin bireylerde bir cerrahi müdahale gerekebilmekte. Hem ortodontik tedavi, yani klasik bilinen tel tedavisi, hem de bir çene ameliyatıyla birlikte ortognatik cerrahi dediğimiz bir işlem uygulanabilmekte. Bunun dışında neler yapıyoruz? İlk süt dişlerinin değişip daim dişlerin çıkmaya başladığı karışık dişlenme dönemi dediğimiz sekiz dokuz yaşlardan itibaren ufak tefek problemler bazen gözüme çarpabiliyor daim dişlerin sürülmesinde. Bu sırada durdurucu tedaviler dediğimiz, önleyici tedaviler dediğimiz şeyleri yapabiliyoruz. Tedavileri uygulayabiliyoruz. Sonraki yaşlarda daimi dişlerin sürmesi tamamlandıktan sonra on iki on üç yaşlar gibi düzeltici tedaviler, yani halk arasında çok sık bilinen tel tedavisi gibi tedavileri uygulayabiliyoruz. En çok bize sorulan sorulardan birisi, bizim tedavilerimizde bir yaş sınırı var mı? Buna verdiğim cevap bir yaş sınırı yok. Erişkin hastalara da, erişkin bireylere de tedavi uygulayabiliyoruz. Burada tek şart sağlıklı bir diş ve diş çevre yapısının bulunması, güzel bir ağız hijyeninin bulunması. Eğer bu uygun koşullar varsa her yaşta tedavi uygulayabiliyoruz. Bazen implant tedavisi görecek hastalarda bile kısa bir tedaviyle, bazen diş araları yeterli genişlikte olmadığında dişlerin arasını ortodonti tedaviyle açıp oralara implant yerleştirebiliyoruz gibi e, hazırlayıcı tedavilerimiz de bulunmakta.